Ne yapmak gerek peki? Sağlam bir arka mı bulmalıyım? Onu mu bellemeliyim? Bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi önünde eğilerek efendimiz sanmak mı? Bilek gücü yerine dolanla tırmanmak mı? İstemem. Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmalıyım Löbre? Sonradan görmelere övgüler mi yazmalıyım? Bir bakanın yüzünü güldürmek için böyle birazcık şaklabanlık edip taklalar mı atmalıyım? İstemem. Eksik olsun. Her sabah kahvaltıda kurbağa mı yemeli? Sabah akşam dolaşıp papuç mu eksiltmeli? Onun bunun önünde hep boyun mu eğmeli? İstemem. Eksik olsun böyle bir şöhret, eksik olsun. Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekinmeli? Adım Merkür dergisinde geçse diye mi sayıklamalı? İstemem. İstemem, eksik olsun. Korkmak, tükenmek, bitmek, şiir yazacak yerde eşe dosta gitmek, dilekçeler yazarak içini ortaya dökmek. İstemem. Eksik olsun, istemem, eksik olsun. Ama şarkı söylemek, düşlemek, gülmek, yürümek, tek başına, özgür olmak, dünyaya kendi gözlerinle bakmak, sesini çınlatmak, aklına esince şapkanı yan yatırmak ve hiç uğruna kılıcına ya da kalemine sarılmak, ne ün peşinde olmak ne de para pul düşünmek. İsteyince aya bile gidebilmek. Başarıyı alnının teriyle elde edebilmek. Demek istediğim asalak bir sarmaşık olmasak. Varsın boyun olmasın bir söğüdünki kadar. Yaprakların bulutlara erişmezse bir zararın mı var?